Zâhirî ve bâtınî güzellikleri aynı anda kendisinde barındıran isimler vardır. Bunlardan bir tanesi de Zeyneb'tir. Hazreti Rasûlullah bu ismi önce kızına, sonra da torununa vermiştir. Ruhu gökyüzünün suyundan daha temiz, kalbi aynadan daha berrak, derin bir kavrayışa ve idrake sahip, gözlerini kâinattaki en şerefli ailede açan bir kız çocuğu hakkında ne söylenebilir? Alemde eşi benzeri olmayan bir babanın gözetiminde, azamet, şeref ve fazilet bakımından kadınların en üstünü olan bir annenin kucağında büyüyen biri nasıl anlatılabilir? Hazreti Zeyneb'in hayatı eşsiz bir kudret, kuvvet, fesahat, belagat, olayları hikmete uygun bir şekilde idare etmek, zor zamanlarda ve acı olaylar karşısında sebat etmek gibi özelliklerle donatılmıştır. Büyük bir bölümünü gözlerden uzak geçirdiği hayatının batınına, ancak ehlinin muttali olduğu bir zatı tam olarak anlatabilmek elbette mümkün değildir. Kazvinî, Hazreti Zeyneb hakkındaki bilgileri tarihi kaynaklar ışığında bir araya getirerek bu imkansızlığın perdesini aralamıştır. Kitabı okuyacak olan herkes, İslam tarihini yeniden gözden geçirme ihtiyacı hissedecek ve Ali Muhammed tarihi hakkındaki sessizliğin sebebini sorgularken kendi susuzluğunun farkına varacaktır.